Kralım.
Oraları kırdığım için çok şanslıyım.
Kralım. Size bir hediyem var.
Şimdi gidip marketten eşya almam lazım.
Buyurun kralım. Sandığa bakın. Ben bak. Kralım. Komple bunları getirdim. Çok seveceksiniz.
Oo, buradan ne almak lazım?
Dur şunlar bende dursun.
Bu ses ne ya? İki saat bağırıyorlar.
Hadi kralım.
Bundan bir tane alacağım. Yatağım var zaten. Crafting table var.
Kralım gelin. Hadi alışverişe çıkalım. Ben acıktım ya, yemek almamışız. Ben size yemek getiriyorum.
Kapalı yok. Kapalık nerede?
Oradaydı kralım.
Kapalı yok.
Bakalım kralım. Kralım sandıkta.
Bakar mısın?
Sandıkta kralım. Bana vurmayın. Sandığa bakın. Ben hadi gidiyorum.
Of ya, bunlardan da çok para. Hmm, büyülü elma mı? Beş tane al. Abi ne kadar?
Kralım ben markete gidiyorum.
Oha, o kadar diamond mı?
Kralım gelin.
Tamam vereceğiz, ne yapalım? Adam kaç diamond? Unuttum. Ha, on beş dedi. Hmm.
Ben kendime bir tane zırh mı alayım ya? Neyse ben zırh alayım. Nasıl sizden başka kimse alamaz. Oh, doğru ya.
Of, şimdi evimdeyim.
Belki kılıç, elmas kılıç mı gitmiş?
Evim evim.
Kralım saldırı yapacak hemen şu kılıcı. Zırhlarımı giyeyim. Kralım alayım. Alayım.
Bu ne? Pis köylü. Şuradan bir. Of. Nerede bu yerler?
Kralım evinize geçin. Kralım.
Biri elmas kılıç almış. Demek ki birine saldırı yapacak. Onu hemen bulmalıyız. Araştırayım merkezi. Araştırmaya gidiyorum ben kralım.
Beyaz'a Beyaz'ı hiç öldürme, onlar tükürüyor. Biz de ölüyoruz öyle.
Aa, abi hı. Niye dışarıdasın?
Sen elmas kılıcı alan kişi misin?
Hayır.
Nereden bileceğiz?
Ben fakirim.
Bütün eşyalarını bana at. Ama sen...
Ama benim yeni eşyalarım vardı.
Öyle mi? Fıçın, bunu görüyor musun?
Tamam. Bakayım eşyalar.
Bak yoksa seni öldürürüm. Üzerindeki elmas kılıç var mı? <gasps> Elmas kılıcı gördüm.
Tamam vereceğim. Ama bana diamond vereceksiniz.
Kaç tane?
Beş.
Tamam gel. Markete, markete gel.
Market abi hediye etti ya bana kılıcı.
He he. Sanki seni duymadım mı? on beş altın almış. Marketçi abiden beş elmas al. Ve bizi oraya kılıcı bırak. yirmi iki tane kalacak hesaplıyorum.
Karpuz alacağım.
Bize hemen şeyi bırak. Kılıcı.
Resmen karpuz alacağım ben.
Karpuz mu istiyorsunuz kralım?
Karpuz aldım. Benim bastığıma bak.
Ama abi bana sandık lazım ya.
İstediğiniz kadar alın kralım.
Hiç sandık yok mu?
Sandıkta eşya var, o da pahalı.
Aa odun kaç para?
Ha, kralım. Ah. Kralım.
Ben beş odun crafting table almayayım. Şimdi bu abi kaç para? O beş elma.
Kralım.
Başladı.
Kralım.
Aa bakayım.
Hı.
Bunu.
Ben sizin ben, ben sizin şey paranızla bir tane kendime demir bir alsam olur mu? Benimkiler birdenbire ortalıktan kayboldular.
Evim evim güzel evim. Evim nerede? Aa, aa eski evi.
Ne yapıyorsun?
Ben kendime yeni bir ev.
Aa, yanıma gel. Şuraya bakar mısın? Baksana.
Tamam tamam kralım.
Artık hiçbir şey yok.
Oh, zırhımı da yeniledim.
Ben of. Diamondlar güzelmiş. Ah, kendime bir sandık yapayım.
Bizim kazmamdan kullanabilir miyim acaba?
Of ya. Bu demir seti de buraya koysam. Hmm. Şimdi şunları da koyayım, malzemelerimi kaybolur filan. Sonra iki saat köyde köylülere saldırmak zorunda kalırım. Hiç uğraşamam. Kılıcım dayanamaz. Hmm, şuraya koyayım ya da. Güzel oldu, güzel. Şimdi kılıcı da şuraya koyalım. Birazcık geziye çıkalım. Hadi. Aa, komşularıma. Komşu bir çaya çağrılır ya. Yeni ev almışsın. Hadi. Aa, çay mı ısmarlayacağım? Nereye komşu? Beklesene. Bekle abi ya, geçemedim. Geldim geldim. Aa, niye geldik? Aa, ne satıyorsun? Kazıkçı komşu. Git lan. Şimdi nerede bu? Evime biri girmiş. Evime kral girmiş. Kralım çıkar mısınız? Kral çıkar mısınız? Lütfen. Nerede bunun koruması, alsın götür. Koruma neredesin? Koruma abi neredesin ya? Bu köprüden geçsem mi? Geçeyim ya. Geliyorum koruma abi. Ding dong, ding dong. Abi kapı evde misiniz?
Var. Yok.
Aa!
Hiç kimse yok orada.
Koruma abi yok ya.
Ben arkadan
Aa, burası neresi? Tepe mi yaptınız yine?
kırma oraları. Uçmayalım yukarı.
Ama kral.
Hı?
Ben buradan düşerim. Bana kanat verseniz.
Havuza da atlayabiliriz. Hı?
Öldüm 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 sayılır. Az daha ölüyordum. Bakayım zırhım ne kadar dayanmış. Aa dayanmış ya.
İki kere bakacağım ben.
Of ya, koruma abi nerede? Aramadığım zaman önüme çıkar. Aradığım zaman çıkmaz. Tamam ben eve gidiyorum ya. Aa bu evin kapısı açık. <gasps> Sarı yatak. Çok güzel. Misafir yatağım olsun bu da.
Oh. La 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 la. Bir evime mi girdi az önce?
Aa koruma abi.
Buradaki yatağı mı aldınız? Sandığımdaki yatağı ne cüretle alırsın? He?
Ne? Kim aldı yatağı?
Yalancı. Bir dahakine affetmem.
Ben bir şey almadım ama koruma abi.
Gel.
Şu kral var ya.
Evet.
O çok şişko.
Kralı da öyle dersin.
Aa!
Gel buraya.
Niye beni kovalıyorsun abi?
Gel buraya. Gel buraya.
Acıktım zaten ya. Bütün gün çarşı çarşı yapmaktan.
Ben müsait değilim. Gel buraya.
Tamam abi ya, gebert beni.
Gel buraya. Geberteyim mi seni?
Hayır abi, lütfen gebertme. Kıyafetim zaten zor buldum ben bunu. Çöpten buldum.
O, o elmas kılıcı aldığına göre bu kıyafetin yenisini de alırsın.
Elmas kılıcı bakkal abi verdi ya bana.
Tamam, sana beş tane elmas verdik.
Onu da harcadım hemen.
Böyle dolu olsun.
Ne aldım biliyor musun?
Ne?
Hiçbir şey. <laughs> Bari beni öldürme, evime gideyim ben. <gasps> Bir yarım kalbim kaldı.
<laughs>
Tamam abi, bırak bırak, özür dilerim.
Kafana kürek geçiriyorum ulan seni.
Tamam abi. Abi bana saldırma.
Market nerede?
Bak şurada abi. Şurada şurada. Tamam bay bay. Abi bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Baksana.
Tamam, anladık.
Aa kral. Beni gebertmeye mi geldi?
Ben birazcık yumurta, birazcık da karpuz aldım. Kürek de aldım. Ne kadar abi? Beş elmas. Al abi. Şöyle ekmeği bal kabağı yerim.
Neredesin?
Aha, kral kesin yakınlarda. Evime tuşlu demir kapı mı taktık? Güzel mi olur mu? Hmm, biraz düşünmem lazım. Ama demir kapı olmazsa da çok kötü. Ha, abi sen kimsin? Benim gözetliyorsun abi. Abi ne biçim osurdun ya. Evimi kokuttun. Aa, kralın gülmesi ta nereden geliyor ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.